Şimdi kariyerinizle devam edelim. Biraz da kariyerinize dönmek isterim.
Oldu.
1966 yılında Ölüm Tarlası adlı filmle başlayan sinema kariyerinize baktığımızda pek çok unutulmaz eserin oyuncu kadrosunda yer aldığınızı görüyoruz. Ah Güzel İstanbul, Balatlı Arif, Çöpçüler Kralı, Şabaniye, Kibar Feyzo, Postacı, Namuslu, Aşık Oldum, Yılanların Öcü ve Züğürt Ağa, bunlardan sadece bazıları.
Evet.
<coughs> Ama bu filmlerin sizin için ortak bir özelliği var. Hepsinde siz başrol değilsiniz, yardımcı rolde oynuyorsunuz.
Evet.
Özellikle Kibar Feyzo filminde kardeşine verilecek başlık parası ve evlenmeyi amaçlayan kayınço rolündeki replikleriniz, mimikleriniz hala eminim herkesin hafızalarında. Aynı zamanda sevindiğiniz bir sahne var ki o da geleneksel sevinme dansı oldu hepimiz için. Peki siz o dönemde başrol oynamamanızı neye bağlıyorsunuz? Şartlar mı uymadı yoksa başrole uygun mu görülmediniz? Bugün gelen teklifler arasında başrol var mı? Bunu da açıklamanızı rica edeceğiz. Nihayetinde soru gelsin. Sinema filminde başrol alamamak içinizde bir ukde mi?
Hayır. Şöyle değil çünkü benim için ha şunu söyleyeyim yani rolün büyüğü küçüğü yoktur demeyeceğim. Rolün büyüğü de vardır, küçüğü de vardır. Orada ben katiyen. Ama şöyle bir şey var. Eğer rol benim çocuk bahçeme uyuyorsa, benim kendi iç dünyama uyuyorsa, çocuk havama uyuyorsa ben zaten orada çok mutlu oluyorum. Yani ben hep onu söylüyorum. Benim bugüne kadar oynadığım bütün roller benim çaput bebeklerim. Ben onlarla oynuyorum. Çocuk, mesela benim her setim bir çocuk bahçesi. Hani var ya Atiler'de var çocuk bahçesi. Oraya gittim. Ha gitmedim ben gideyim. İşte abi sen Kadıköy'de var bir tane toz koparan da o daha güzel. Hadi oraya da gideyim. Yani öyle bir hevesle gidiyorum. Ve ben sette çok mutlu oluyorum. Bir de işimi de çok iyi yaparım. Yani çalışırım şu anlamda yani yalnız yetenekle alakalı bir şey değil. Çalışmak çok önemli bizim işte. Onun için hiçbir zaman böyle bir telaşa, bir şeye kapılmadım. Bir de tabii ilişkiler ve ilişkilerin dışında orada bir takım statüler vardı. Yani statü derken bir sıralamalar vardı. Mesela o zamanlarda Türk sinemasını Anadolu'daki sinemacılar idare ediyordu. 5 tane sineması olan alırdı parasını gelirdi bana işte şunlu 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 Türkan Şoraylı filanlı iş film yap derdi. Ne yapsın buradaki adam da yazıhanesini açmış. Para yok pul yok oradan para gelecek. O film yapacak o da karını alacak. Düzen buydu. Anlatabiliyor muyum? Bir de daha önce bir şirketle veya bir yönetmenle ilişki kurmuş, ondan daha samimi olmuş, olmuş insanlar vardı. Onlar da çok yetenekli insanlar. Mesela Şener Şen, Ertem Eğilmez'i benden daha önce tanıyordu. Sıra onda. Yani bir de o zamanlar sıralar vardı yani. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Öyle durumlar vardı.
Ya orada o konuda hiçbir zaman telaşa da kapılmadım. Çünkü ben rahatlıkla mutluydum yaptığım işlerde. Yardımcı oyun ödülleri de aldım.
Artı 30.
Ya onun için benim sorunum olmadı yani. İlle de bir başrol oynayacağım diye bir ısrarım da olmadı. Bu ısrar da insanlara hoş gelmiştir. Zaten ben en az afiş ismiyim. Yani en az şey kadar da seyirci topluyorum. Daha ne olsun abi? Adama niye fazla para vereyim? Yardımcı oyun parasıyla başrol oynatırım adama diyor. <laughs> Öyle bir şey oldu işte.
Yine o altın yıllarla devam etmek istiyorum. Elveda Rumeli'de Sütçü Ramiz, Bizimkiler'de Şükrü, Şehnaz Tango'da Muhsin, Yabancı Damat'ta Kahraman, Şabaniye'de Şehmus, Züğürt Ağa'da Kekeç Selman, Yılanların Öcü'nde Hacı Ali, Kibar Feyzo'da Zülfo, Aile Arasında Haşmet ve sizin tarafınızdan hayat verilen onlarca karakter.
Bak işte ama burada başroller artık. Hayır, diziye geldim mi orada bak. Ha, orada başrol.
Tüm bunlara ilave tiyatro sahnelerinde de hayat verdiğiniz onlarca, yüzlerce karakter var. Siz bu karakterleri her zaman çok hissederek oynadığınızı, bu karakterlere ruh verdiğinizi söylersiniz ve bu roller hep çok da özeldir sizin için. Ama bugün fırsat olsa, soru gelsin. Erdal Özyağcılar oynadığı hangi karakteri yeniden canlandırmak isterdi?
Hepsini, hepsini, hepsini.
Gerçekten mi?
Tabii hepsini. Çok seviyorum. Yalnız burada söyleyeyim, o sinemada kaldı. Sinemaya geç girdim ya ama diziye erken girdiğim için dizide başrolüm.
Evet.
Ha, onun altını çizelim.
Aslında ben oraya geleceğim.
Geleceğim peki. Tamam. Vallahi hepsine. Hiçbirini şey yapmıyorum. Hepsine. Bir de ben o konuda arsızımdır biliyor musun? Rol arsızıyım. Ya bunu hiç çaktırmıyorum ama mesela bir dizide iki tane rol oynamayı çok isterim. Hani ayıp olmasın diye söylemiyorum. Çok severim öyle bir şey olsa. En büyük hayalim iki ya da üç rol oynamak. Ama şey değil öyle. Amerika'daki gibi plastik makyaj yaparak değil. Çok ufak değişikliklerle. Kostüm fazlalığı falan o şekilde, ses mes o kadar yani.